Allah'ın Resulü'nün selam ve bereketi üzerinize olsun. Veyselkarane Üveys zikrini bulmadan önce Ramazan ayı balkonda oturuyorum. İbadetlerimi yapmaya çalışıyorum ama bir arayış içerisindeyim. Çünkü eksiğim. O arada zor bir sınav yaşamaktayım. Balkona çıktım. İçeride de televizyon açık. Dedim ki tövbe haşa, Allah yok. Olmuş olsa bütün bunları bana yaşatır mı diye isyan ettim. Bunları söylerken de e, inanılmaz bir hüzün kapladı içimi. Nasıl söyledim ben bunu, nasıl yaptım gibi. E, içeriden televizyonun sesi geliyor. Bir şey okuyorlar. Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyorlar. Hemen kulağımı oraya dayadım. Bir şey okuyor. Ben ağlamaya başladım. O okuyor, ben ağlıyorum. Merak ettim ne okuyor diye. Ee, ekrana bir baktığımda Duha suresini okuyordu. Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı. Ki biraz önce ben Allah'a yok demiştim. İnkar etmiştim haşa. Tövbe ettim ama kabul olduğumu bilmiyordum o zamanlar. Ki zikri bulmamıştım. Zikirle tanışmam bir iş yerinde bir abimin bana tavsiyesiyle olmuştu. Ben demiştim ki ben zaten namazımı kılıyorum, orucumu tutuyorum, ibadetlerimi yapıyorum. Buna ihtiyacım yok ki diyordum içimden. Gidip gelip anlatmaya başladıkça hani bazı insanların hatır belası olur ya, hadi dedim yapayım da gitsin artık başımdan. İyi ki de öyle bir hatır belası yaşamışım. Yapmaya başlayınca e, herkesin ortak noktası ilk bulduğumuz şey huzurdu. Sonsuz bir huzur. Ki düşünün bunu hiçbir yerde, hiçbir para karşılığında bulamazsınız. Bu huzuru bulduktan sonra e, bende içten içe değişimler olmaya başladı. Daha iyiydim, daha dinçtim, daha iyi hissediyordum kendimi. Bakış açımı, hani diyor ya Rabbim, içten dışa doğru değiştirir. Siz değişirseniz biz de sizi değiştiririz diye. Bu ayeti yaşatıyordu Rabbim bana. O kadar güzel şeyler olmaya başlamıştı ki hayatımda. Daha öncesinde, zikir öncesinde ben otobüste yer bulduğumda Allah'a şükrederdim. Çok şükür derdim. Bugün ben otobüste yer buldum gibi. Sonrasında o güzellikleri yaşamaya başlayınca bunun bir sebebi ve bir sonucu ol- olduğunu düşünmeye ve haktan olduğunu düşünmeye başladım. Çünkü ben Allah'ı tanımaya başlamıştım. Allah da benim Onun için özel olduğumu göstermeye çalışıyordu hamdolsun. Şöyle bir örnek vereyim, parmak izlerimiz gibi. Ben onun bir tanesiydim artık. Onun da benim bir tanem olması gerekiyordu. Tabii bununla beraber e, sınavlarda yaşıyor muyduk? Normal hayatımız devam ediyor muydu? Ediyordu. Ama kolaylaştırılmış bir şekilde. Mesela daha öncesinde ben e, beyin kanaması geçirmiş ve ameliyat yaşamıştım. O anda isteğim şeydi. Hani bir babam olsa da burada şu anda sırtıma şöyle bir sıvazlasa da kızım geçecek dese. Hani bir, bir dokunsa bir şey yapsa e, gibi düşünürken Rabbim dokunmuştu. Sırtımı Rabbim sıvamıştı. Sonrasında e, defalarca ben e, kısmi felç yaşadım. Allah kopya verir mi kuluna? Veriyormuş. E, bir kardeşimiz aracılığıyla işte Nazlı şöyle bir rahatsızlık yaşayacak, sabretsin ve teslim olsun. Bunun perde arkasındaki şey teslim olmaktı. Yani Allah'tan geldiğini bildiğiniz ve kabul ettiğiniz takdirde Allah size yardımlarını gösteriyordu. Defalarca kısmi felç yaşamama, geçirmeme rağmen şu an Allah'a hamdolsun hiçbir eser yok. Tabii bu güzelliklerin yanında Allah sizin artık içten dışa doğru temizlendiğinizi gördüğünde e, kötü düşünmenize dahi izin vermiyor, uyarıyor. Şöyle bir şey yaşamıştım. Bir gün e, bir yerde kahvaltı yapıyorum. Dışarıda da inanılmaz güzel bir yağmur yağmakta. Yanımda da e, çok hoşlanmadığım biri kahvaltı yapıyor benimle. İçimden diyorum ki şu kalkıp gitse de ben bir şu yağmuru izlesem. Ki çok seviyorum yağmuru izlemeyi. E, kalktı gitti e, ve ben o gitmeden önce burnumu kıvırmıştım. Hani haz etmediğiniz bir insan karşısında yaparsınız ya, işte Allah bunu dahi istemiyor. Kalkıp giderken e, ben cama doğru yaklaştım ve dedim ki ey Rabbim ne güzel yağdırıyorsun rahmetini. Bir ses duydum ve ben kendimden utandım. Yağmura dönüp rahmet, benim kuluma dönüp burnunu mu kıvırıyorsun sen diye bir Davudi sesle irkildim. E, hani derler ya, yerin dibine girseydim de ben o sesi, onu duymamış olsaydım. İşte burada Allah öğretiyor. E, diyor ki hiç kimsenin hakkında kötü düşünme. E, ateist dahi olsa, ne olursa olsun, hangi dine mensup olursa olsun hiçbir kulum hakkında kötü düşünme. Çünkü Allah sizi, bütün kullarını sevdiği için var etmiştir. Ama kullar sizi var olduğunuz için sever. O yüzden hiçbir yarattığına kötü düşündürtmüyor Rabbim, hamdolsun. Bunun devamında güzel de bir şey anlatayım size.
Oğlum e, askere gidecekti. E, ben döndüm dedim ki hani kulu Allah'la konuşur mu? Vallahi konuşuyor. Birebir ben yaşadım. Dedim ki Allah'ım bu devirde bu zamanda ben oğlumu göndermek istemiyorum. Çünkü ondan başka hiçbir şeyim yok elimde. Ee, bana bir cevap ver, bir şey söyle. Hani dostunuzla, arkadaşınızla konuşuyormuşsunuz gibi. Ee, Kur'an-ı Kerim'i açtım. Kasas suresinin yedinci ayeti. Defalarca okumama rağmen bana açıldığı gibi olmadı. Şöyle yazıyordu orada o ayette. Allah Musa'yı annesinden aldı, serin sulara saldı. Daha sonra güvenli bir şekilde annesine iade etti. İşte bu Rabbimden bana gelen cevaptı. Bana güvenli bir şekilde iade edeceğinin sözüydü bu. Sonrasında oğlum hayırlısıyla askere gitti. Ee, K T M diye bir yer var. E, askerlerin toplanmış olduğu yer. E, hattını kaybetmiş. Beni aradı, dedi ki anne ben hattımı kaybettim, hemen bana hattımı çıkarıp tekrar gönderir misin? Ben de bana iki dakika izin verir misin anneciğim dedim. Hani orada Rabbimle konuşacağım ya. E, ben daha Rabbimle konuşmamı bitirmemişken tekrardan aradı oğlum. Düşünün kaç bin kişinin içerisinden şu kadarcık küçücük bir hattı buldurmuştu Rabbim. İşte siz teslim olduğunuzda, Allah'a sırtınızı dayayıp güvendiğinizde o bütün işlerinizi hallediyor. Rabbime emanet olun. Tekrardan Allah'ın ve Resulünün selam ve bereketi üzerinize olsun.